Tekrar selamlar arkadaşlar. Şimdi bugün de yılan dili takımın yapılışını sizlere göstereceğim. Yılan dili ile ilgili de çok sorular geldi. Çok uzun beden de yapabilirsiniz ama aşağı yukarı 40-50 santimlik ya da 60 santim civarı bir misina alıp ikiye katlayıp daha sonra işinizi bitirdikten sonra kafa kısmına fır döndüğüyle bir bedenle takabilirsiniz. Ben şimdi kısa olarak size o yapıyı, yani yılan dilin işte düğümü ve sağda solda iki tane şeyin, iğnenin düzgün oturduğu yapıyı göstermek için hızlıca bir takım göstereceğim. Misineyi ikiye katlıyoruz. Bu şekilde ikiye katladığımız yerden şöyle şurada şöyle bir iz oluşturacak şekilde tutuyoruz. Sonra iki tarafı eşit taraftan tutup şurayı şöyle parmaklarımızla çevirerek bir kıskaç oluşturuyoruz. İnşallah net görünüyordur. Dolandı. Hemen kurtarayım sizin için. Hop, kurtardım. Tekrar devam ediyoruz çevirmeye. Bunun nedeni birbirine dolanmayacak bir yapı oluşturmak. Bakın. Bunu oluşturduktan sonra şu iğnelerden kurtulalım şöyle. Bakın nasıl bir yapı olduğunu, oluştuğunu gördünüz çevirerek. Şimdi burada bunu şu şekilde çevirip şurada bir halka oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz halka da bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten alarak aradaki boşluğu hiç kaçırmadan bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten alarak şu boşluğu kaçırmadan yine bir döngü oluşturduk. Neden boşluğu kaçırmıyoruz? Çünkü o boşluk bize şurada lazım. Şu alttaki parçayı buradan geçirmek için lazım olacak. Sonra bunu buradan geçirdiğimizde ve basitçe birbirine karıştırmadan şu şekilde sıktığımızda, bu misinadaki sıkma işlemlerinde ıslatırsanız, ben şimdi çirkin görüntü oluşmasın diye ıslatmıyorum size gösterirken, ama ıslatırsanız daha rahat sıkacaktır. Bakın şu şekilde sıktığınızda şimdi yapı ne oldu? Şöyle yerde net görünüyordur inşallah. Şurada bir T var. Fır döndüğü buraya takabilirsiniz. Nasıl takılacağını göstereceğim size. Yılan dil takımımızın da bakın T'si burada.
Şöyle göstereyim. Çok güzel bir yapı oldu burada. Şu şekilde iğneleri şöyle düşünün. Şuradan kestiğimizi düşünün. Hatta bitireyim sizin için. Şöyle yapalım. Fazlalıkları kestim. Uygun bir iğne değil ama ben şimdilik bunu bağlayayım hemen hızlıca. Size göstermek adına yılan dili nasıl duracağını. Daha küçük iğneler tercih edilebilir. Ben bu yılan dilin iğnelerini bağlarken iki tarafını da eşit bağlamıyorum. Bazen bir tarafı uzun, bir tarafı kısa bırakıyorum. Bazen eşit bağlıyorum. Değişiyor. Bu tarafını da hemen şöyle bağlayayım. Basitçe. Bakın. Durum bu oluyor. Görüyor musunuz? Buradaki trik nokta şu. Şu yapı, düğüm, şu yapı iğnelerin birbirine karışmasını engelliyor bir nebze. Görüyor musunuz? Suya attığınızda böyle bir duruş sergiliyor. Şu kafaya da bir tane fır döndü ya da klips taktığınızda hemen takalım. Basit bunu da takmak. Hatta şunu şöyle fır döndü haline getirelim. Bu arada fır döndü lazım. Elinizde sadece klipsi fır döndü var. Basit. Buradan hemen bunu kırıp ayırıp şöyle bir fır döndü elde edebilirsiniz. Bunu buradan geçirdik. Bunu buradan tekrar geçiriyoruz. Evet, fır döndüye de taktık takımımızı. Ne sağladı bize? Şimdi buraya bir beden takarak, 1 metre, 1,5 metre bir beden takarak kumsal bir alanda, kayalıklı bir alanda, her türlü merada yılan dili bu takımımızla av yapabiliriz. Suya attığımızda hatta bedenin üzerine gezer kurşun takarsınız bir tane delikli kurşun. Buradan taktığınız 1,5 metrelik bedendeki kurşun gezer. Suya attığınızda şuradan bolluğunu alırsınız. Bir tanesine yüzdürücü takarsınız. Bir tanesi yerde durur yılan dilinin, bir tanesi havada durur. Bir sürü varyasyon yapılabilir. Ama bu videodaki asıl amaç şu yılan dilindeki şu T yapının, şu düğümün, daha doğrusu hiçbir yerde ek yapmadan, hiçbir yerde bir ek kullanmadan, köstek veya beden arası veya başka bir şekilde hiçbir yerde bir ek yapmadan bu yapıyı, bu yılan dili şeklini oluşturabilmekti. O düğümün yapılışı bu şekilde. Tekrar tekrar izleyerek, elinizde pratik kazanarak rahatlıkla siz de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Yeni videolarımızı bekleyin.